Vigo'nun gerçekleri. Kanalınıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki geçen hafta Trendyol'da Trendyol'un gerçekleri diye bir içerik yapmıştık. Ee, bu seriye devam etmek istedim. Aslında güzel de tepkiler aldık. Ee, savunan, savunmayan, e, <laughs> bu işi yapmadığımı iddia eden arkadaşlar oldu. Saçma saçma yorumlar yazanlar oldu. Çok iyi e, şikayetlerini belirtenler de oldu arkadaşlar. Sizden önceliğim şunu bilmenizi istiyorum ki biz sahada deneyimlediğimizi ve sizden gelen şikayetleri aslında bir nevi firmaları kötüme, kötülemek niyetli değil, firmaların kendine düzeltmeleri açısından sahada olan sıkıntıları burada aktarıyorum ki yöneticiler herhangi birisi izlediğinde bu sıkıntıları belki kulak arkası edip kendilerine e, nasıl diyeyim bir düzeltme politikası yaparlar ya da düzeltirler. Kuryelerin de sesi olarak bir şekilde artık bir sonuca ulaşırlar diye umaraktan bu içerikleri yapıyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, sizde şikayetleriniz varsa, eğer kafanızda takılan bir, benim anlatacaklarım dışında kafanızda takılan bir şey varsa yorumlara bildirirsiniz. Yani yorumlara e, yorum olarak yaparsınız ya da Instagram üzerinden ya da buradan bir şekilde bana ulaşırsınız. Ben tekrar içerik olarak üretirim ya da kafanızda takılan bir şey varsa da sorarsanız gerekli cevapları veririm. Evet, e, Vigo'nun gerçekleri diyorum ve içeriğimize geçelim arkadaşlar. Vigo'nun gerçekleri. Biliyorsunuz ki Vigo başlı başına ayrı bir şirket. E, daha öncesinde iki sene önceydi, yalan ya, yalan diyorum. <laughs> iki sene önceydi yanlış hatırlamıyorsam. iki sene önce e, Vigo saatli ücret artı paket başı çalışıyordu ama saat ücretini kaldırdılar. Biliyorsunuz getir taşımaya başladılar. Saat ücreti kalktı, paket sistemine geçtiler. Yönetim değişmeye başladı. Geçen sene itibariyle, yani bu sene itibariyle aslında iki bin yirmi beş itibariyle yönetimde de bazı değişiklikler oldu. Bölge müdürleri değişti falan filan derken bayağı bir değişiklik değişikliğe uğramaya başladı. Ee, aslında baktığınızda arkadaşlar, Vigo'da çalışan arkadaşlarımızın çoğu en büyük şikayetlerinden birisi saat sıkıntısı. on iki saat problemi. Öncelikle yavaş yavaş gidelim. on iki saat problemi var arkadaşlar biliyorsunuz. sekiz saatlik periyotlar da var. Saat seçme olayı, olayı çıktı. Artık saatlerinizi, yani slotlarınızı kendiniz seçebiliyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. on iki saat seçtiğin zaman on iki saat sahada kalmak zorunluluğun var. Yani burada iş olmuş olmamış umurlarında değil arkadaşlar. Günlük altı paket atsan, on paket atsan on iki saatte sahada durmak zorundasın. Eğer sahada durmadığın zaman sana yaptırımlar yapılacağını söylüyorlar. Ceza kesileceğini söylüyorlar. E, puanlarının işte İşte değerlendirmenin, değerlendirme sonucu puanlarının sıkıntıya düşeceğini söylüyorlar. Yani bir sürü sıkıntısı var saat konusunda. Saat konusunun dışında arkadaşlar dokuz kilometre altına, yani dokuz kilometre herhangi bir yerden, mağazadan dokuz kilometre çektiğinde seni gitmek zorundasın diyorlar. Buraya zoraki seni gönderiyorlar. Gitmek zorundasın. Eğer gitmiyorsan cezai işlem uygularız kafasındalar. Ee, tabii ki sekiz nokta dokuz yazıyor bazen uygulama. yüz metre. Bu yüz metreye diyor ki e, abi dokuz kilometrenin altı gitmek zorundasın. Tamam. Gitmek zorundasın. Neyse. <laughs> Ee, bunun dışında arkadaşlar saat konusunda e, dediğim gibi on iki saat içinde kırk beş dakika yemek molam var. kırk beş dakika yemek molanı kullandığın, kullandıktan sonra işte on dakika yakıt mol-, molası var. on dakika yakıt molanı kullanabiliyorsun. Herhangi bir araç arızanda araç arızasını çekip sisteme, e, bölge müdürüne video atıyorsun. Vigo'nun yazışma destek hattı var. Oraya bildiriyorsun. Vigo direkt, e, dediğim gibi video istiyor, görsel istiyorlar. Bu görseli işte atıyorum motor arızan neyse bununla alakalı görsel istiyor. Bunu direkt, e, saha yöneticisine de iletiyorlar ama sen de iletiyorsun saha yöneticisine. Belli saha müdürleri, şey, bölge müdürleri var. E, işte saha yöneticileri var. Saha yöneticilerine bir şekilde iletiyorsun bunları. Saha yöneticileri de tamam diyorlar. E, aracını ya servise çekiyorsun ya sisteme tekrar dahil oluyorsun ya da sistemden o gün çıkman gerekiyorsa çıkıyorsun. Yani bazı bölgelerde tabii ki kolaylık sağlanıyor. Yani kolaylık sağlanıyor derken bölge müdürleriyle aranda olan ilişkiyle alakalı. Ee, sıkıntını dile getirdiğinde tamam diyebiliyorlar ama bazıları zıt düşen arkadaşlarımız olduğunu da söylüyor. Yani ben diyor anlaşamıyorum, zıt düşüyorum diyor. Bana iyi, iyi davranılmıyor falan filan gibi şikayette bulunan arkadaşlarımız da var. Yani, e, sipariş konusuna gelince arkadaşlar, Vigo'da siparişlerde en büyük sıkıntılarımızdan birisi şu. Vigo biliyorsunuz ki Getir'in ürünlerini taşıdığı için son zamanlarda Getir kendi market, yani Getir'in kendi, e, kuryeleri sahalarda dolaşmaya başladı. E, bu da Vigo'nun paket sayısını azaltmaya başladı. Vigo'ya baktığın zaman Vigo'dan gelen açıklama şu: e, sahada yeterli eleman olmadığı için biz sahaya eleman dahil ediyoruz. Yani oradan sahaya destek sağlıyorlar. Ama baktığınızda da Vigo çalışanları, yani kuryeleri de diyor ki bizde de paket yok. Nasıl eleman eksiği olabilir diyor yani. Biz paket atamıyoruz. Eleman eksiği var diyorsunuz. E, atıyorum Getir'in kuryesi bizden daha fazla paket atıyor ya da Bizim aldığımız yemek restoranlarından, işte A V M'lerden falan filan paket almaya başladılar. Bu da çok büyük bir sıkıntı olmaya başladı. Ya, ya Getir altında çalışacaksın ya da Vigo'da çalışacaksın. Yani ikisini harmanladılar. Harmanladıkları için de paket sayısı düşmeye başladı. Bu da ciddi bir sıkıntı arkadaşlar. Ee, bunun dışında size e, söyleyebileceğim e, yenilikler gelmeye başladı. Sistemlerini değiştirme, yani uygulama, M D uygulaması çok kötüydü. Bunu düzeltmeye başladılar. E, paket sayınızı göremiyordunuz, artık görebiliyorsunuz. Haftalık iki haftada bir ödeme yapılıyor. İki haftada bir derken iki hafta çalışıyorsunuz, bir hafta bekliyorsunuz. Ondan sonraki hafta ödemenizi alıyorsunuz. O haftada çalıştığınızda yani böyle bir sirkülasyon var. Ee, bunun dışında size anlatabileceğim Vigo ile alakalı e, en büyük sıkıntılardan birisi de arkadaşlar paket sistemi. Yani Vigo M D U, M D U uygulamasında biliyorsunuz ki yüz T L sabah sekiz, akşam, şey, sabah sekiz ile on arası, akşam sekiz ile on iki arası yüz T L paket ücreti. Yani bu diğer kalan saatlerde de seksen beş T L paket ücreti diye bildirdiler. Ama ne yazık ki yüz T L bonusunu, yani yüz T L'lik paket taşıma gibi bir lüksünüz yok arkadaşlar. Yani bu tamamen stratejik olarak size sunulan bir şey. yüz T L olarak söyleniyor ama birleştirilmiş paket olarak saat sekizde atıyorum. Çok nadir bu arada arkadaşlar tekli paket atabiliyorsunuz. Yani yüz T L veriyor size, yalan değil. Ama ya, ya sekizden sonra iş kesiliyor. Bir saat bekliyorsunuz. Bir saatte yüz lira alsanız ne olur, almasanız ne olur. Ya da şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Bir paket alıyorsunuz. A noktasından B noktasına paketi teslim aldınız mı? üç kilometre B noktasına gidiyorsunuz. B noktasındaki paketi alıyorsunuz. Ondan sonra döndürüyor sizi. Atıyor beş kilometre. Götürüyorsunuz. İkinci B noktasından aldığınız pakete götürüyorsunuz. Oraya veriyorsunuz. Ondan sonra ilk A noktasından aldığınız paketi de altı kilometre geri dönüyorsunuz. Oraya teslim ediyorsunuz. Yaklaşık on kilometre, on iki kilometre gibi ya da belki bu on beş kilometrelere bile çıkabiliyor. Bu şekilde sizi yaklaşık yarım saat, bir saatinizi çalıyor arkadaşlar. Bir saatte de kazandığınız para birleştirilmiş paket olduğu için yüz elli T L gibi bir rakam oluyor ya da yüz altmış T L. Hadi kilometrelerle vursan yüz seksen T L gibi seksen doksan liraya geliyor. Yani stratejik bir savaş, tamamen e, yalan dolan diyeceğim. Firmaların yalan dolanları arkadaşlar. Yani şu kadar para kazandırıyor, şöyle paket attırıyor, böyle paket. Kardeşim istersen iki yüz lira ver. Paket attırmadıktan sonra, sen paket vermedikten sonra kuryeler Oraya iki yüz yazsan ne olur paket başı, beş yüz yazsan ne olur? Ya da söylediğin rakamın arkasında duracaksın. Net. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Diğer sıkıntılardan birisi de Vigo'da şu arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki sahada çalışma kapsamında bir noktadan sizi alıyor arkadaşlar. Ee, atıyorum A noktasından paket aldınız. Sizi altı kilometre ya da beş buçuk kilometre gönderiyor. Gittiğiniz yerde teslimi çekiyorsunuz. Depoya yakın yerde değilsiniz diye uygulamada şey çekiyor. Sistemi açamıyorsunuz. Yaklaşık bir kilometre ya da iki kilometre geri dönüyorsunuz. Sistemi orada açıyorsunuz. Bu da bir saçmalık mesela. Yani ciddi ciddi sorunlar var arkadaşlar. Bununla alakalı saha şeflerine inşallah e, kendilerine de görüşüyorum. E, kendilerine de bir röportaj tarzında mı olur artık bir şekilde bir içerik yapacağım. E, Trendyol'da da olabilir, bu Vigo'da da olabilir, Getir'de de olabilir. Yemek Sepeti'nde söylemiyorum, Yemek Sepeti'nde muhatabınız yok. <laughs> Yemek Sepeti'nde dediğim gibi muhatabınız olmadığı için de bir şey söylemiyorum. Neyse, videomuzun dışına çıkmaya gerek yok arkadaşlar. Kafanızda takılan, yani benim kafamda toparladığım bunlar var. Bunun dışında ee, yani iş konusunda dediğim gibi arkadaşlar Ramazan olduğundan dolayı şu an on iki saatte on iki paket, on beş paket bilemedin on sekiz paketle kapatılıyor. Yani şu an bu Trendyol için de dediğim gibi yirmi, yirmi beş, otuz paket, en fazla elli altmış paket atan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, ciddi ciddi bir düşüş var. İş düşüşü var. Bundan dolayı kurye arkadaşlarımız ciddi ciddi sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar, problem yaşadıklarını söylüyorlar. Kestikleri faturalar, ee, geri zekalı o Instagram'da geri zekalı geri zekalı video yapan yüz K, iki yüz K, üç yüz K para kazanıyoruz diyen mallara sesleniyorum. Ee, <laughs> kalkıp da saçma saçma videolar yapıp da şöyle rahatlıyoruz, şöyle böyleyiz bilmem ne deyip de kalkıp da insanların kanına girip de insanları bataklığın içine çekmeyin diyorum. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Kafanızda takılan bir şey varsa ya da benim unuttuğum bir şey varsa yorumlarda bulunursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.